Bugün muhtemelen son doktor kontrolüne gidiyoruz. Bence haftaya doğuracağım. Hemen Erviş'imi hazırlayalım. Clap your hands. <laughs>
Çok güzel oldu ya.
Küçük insanım. <laughs> Anneyi öp. <laughs> Arven. Kardeşin nerede? Burada mı? Geçen hafta kar yağıyordu. Şimdi yaz gelmiş. Tişörtle geziyoruz. Kardeşini göreceğin için heyecanlı mısın? Heyecanlıysan alkış yap. Alkış yap. <laughs> Ben yine herkese laf atıyorum klinikte. Hemşire tansiyonumu ölçerken çok korktu, ağladı. Çok huysuzuz bugün. Dişlerimiz çıkıyor. Moving, right? Not that much. Recently I was worried. I was going to tell her something. Kendisini doğurtan doktoru görünce ağlamaya başladı ve asla durmadı. Herkesi korkuttun. Herkesi korkuttun anneciğim. <laughs> Çok huysuzuz bugün. Hadi eve gidelim.